Katil!
Selam arkadaşlar. Hira'nın kalbindeki acı devam edecek. Orhun ise bu acıyı bitirmek için uğraşacak. Orhun, Nihan'a ait görüntülere ulaşmak için bilgisayarı tamir ettirmek istiyor. Bilgisayar bir türlü açılmayacak. Orhun telefonuna gelen bir mesaja oldukça şaşıracak. Bu Hira'nın acılarının bitmesi için bir umut ışığı demektir. Orhun, Hira'yı içine düştüğü karanlıktan kurtarmak için bu mesajın sahibini arayacak. Hira kalbindeki suçluluk duygusu ile eve gidecek. Hira Afife'nin öfkesini dindirmek istiyor. Hira kendini Afife'nin insansız ellerine bırakacak. Afife öfkeden Hira'ya vuracak. Afife'nin öfkesi bir türlü geçmeyecek. Afife Hira'nın ellerini kaynamış suyun içine koyacak. Orhun eve döndüğünde annesinin Hira'ya işkence yaptığını öğrenecek. Orhun'un Hira'nın ellerini gördüğünde kalbi acıyacak. Orhun öfkeyle annesine hesap soracak. Harika Kenan ile evlenmek için yalanlarına devam edecek. Kenan artık o psikopat kadının gerçek yüzünü görsün. Meryem daha fazla üzülmesin. Orhun videoyu bulsun, Hira daha fazla acı çekmesin. Ruh hastası Eda ve annesinin yaptıkları ortaya çıksın. Kötülükler konaktan defolsun gitsin. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.